Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Mert Ramazan Demir'in eski filminden yepyeni kareler getirdik. Kamera arkası paylaşımları bugün yayınlanan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz oldukça ilgi çekici kamera arkası paylaşımlar yaptı. Tabii ben de bu görüntüleri hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını oyuncularıyla ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.